Furkan. Bugün sizlerle birlikte takipçilerimden gelen soruları cevaplayacağım. Instagram hikayesinde sordum. Onlar da sordular. Şimdi onları cevaplayacağım. Daha uzatmadan geçelim videoya. İlk sorumuzla başlıyoruz. Nerelisin demiş. İlk başta kolay sorulardan başlayalım. Ben Ankaralıyım kardeş. Ankara Akkurtluyum. Yani krayız biliyorsunuz mu? <laughs> Ben... Ama gerçekten Ankaralıyım. İkinci sorumuzda demiş ki yaşın ve boyun. Arkadaşlar ben daha küçüğüm. on dokuz yaşındayım. <laughs> Yakışıklıyım. Babam S S K bakır. Bekleme hesabı. Geliyorum. <laughs> on dokuz yaşındayım. Boyum da bir yetmiş sekiz falan galiba. Ha, öyle bir şey. Üçüncü sorumuzda demiş ki yeni video ne zaman geliyor? Yeni video aha da şimdi <laughs> şu an geldi. Şu an geldi, izleyebilirsin. Dördüncü sorumuza geçiyoruz. Birisi demiş ki kaç yaşında evlenmeyi düşünüyorsun? Erken evlenmeyi düşünenlerdenim. Evlendiğimde yani eşim olan kişiyle biraz daha fazla zaman geçirip sonradan çocuğum olduktan sonra çocuklarımın da benim yaşıma yakın bir yaşı olsun ki onlarla abi kardeş gibi olalım. El kol hareketlerimle sizi hipnotize ediyorum. Siz de öyle yapın. <laughs> Yani ben öyle düşünüyorum. Ondan dolayı yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, sanki sayı saymayı öğreniyorum. yirmi yedi, yirmi sekiz. Yok gerçekten yirmi üç ile yirmi beş yaş arasında, yani yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş. O üçünden birinde evlenmeyi düşünüyorum. İnşallah tabii evlenebilirsem. Evlilik zor iş arkadaşlar. Evlenmeden önce on milyon kez düşünün. Sonra sıkıntı oluyor. <laughs> Sanki her gün evleniyorum. Sonra diyor ki ay bak bak, bak abi bak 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 bak. Bak bu soru gerçekten çok fazla gelmeye başladı. Diyor ki Hidalgali ile yani Halil'le küs müsünüz? Abi biz Halil'le küs değiliz. Daha geçen gün story attık ya. Beraber kafamıza inek maymun koymuşuz, story attık ya. Abi böyle bunu yapan bir insan nasıl küs olabilir? Yani küs olduğun bir insanla aynı evde durur musun? Ben durmam. Yani artık sormayın yeter. Baydı ya. Değiliz küs falan değiliz. Değiliz. Küs değiliz. Diyor ki sevgilinle Halil arasında bir seçim yapsan hangisini seçersin? O mentore. Bir şey söyleyeyim, ben ikisini de seçerim ya. Yani ikisinin arasında bir seçim yapmam çünkü o seçim yapacak kıvama, yani o olaya getirmem onu. Yani bak sevgilin senin hayatında, yani gerçekten ileriye dönük düşünüyorsan evleneceğin eşin olacak, olacak bir insan. Yani onunla birlikte çocukların olacak, onunla birlikte ömrünü geçireceğin bir insan. Halil de yani benim on dokuz yıldır yanımda olan kardeşim, yani kuzenim ama kardeşim gibi olan yani kişi, insan. <laughs> Ondan dolayı ikisinin arasında bir seçim yapmam. Ben ikisini de seçerim.
İkisinin de canımlar onlar, benim ciğerimler onlar ben. O zaman geçiyoruz. Cevabımı verdim. Bir süper kahraman olsan ne olurdun? Bir süper kahraman olsaydım Punisher olurdum. Punisher olurdum. Herkes bilmez Punisher'ı. Punisher böyle hayvan gibi her otuz kişiyi koy karşısına öldürebilecek bir insan. Punisher'ın amacı bir insan bir kadına, bir erkek bir kadına tecavüz etti ya. Onun böyle kolunu bacağını böyle kırıp polise falan teslim etmiyor. Onu direkt öldürüyor. Ya ben, <laughs> ben de bundan yanayım falan diyormuşum ve linç yiyormuşum. Ya benim hoşuma gidiyor. Punisher olurdum ya. Diğer soruya geçiyorum. Demiş ki arkadaşımızın teki. Donun hangi renk? Hemen bakıyorum. Giymeyi unutmuşum. <laughs> Şaka yaptım, şaka. Giydim. Bakayım. Siyah. Donum siyah renk. Ya öğrendim, mutlu mu oldum yani? Bunu soruyu niye soruyorsun ya? Neden yani? Düşünsene fan sayfası falan olduğunu bunu soranı. Furkan'ın donu siyahmış. Videoyu çektiği gün giymemiş. Aman tanrım. <laughs> Bu soru hiçbir işinize yaramaz. Ama cevapladım. Şimdi kolay kolay sorulara tekrar geliyoruz. Ailenle mi yaşıyorsun demiş. Yoksa tek mi demiş. Ailemle yaşıyorum. Tek eve çıkmayı istiyorum ama biraz daha zaman var. Daha ailemleyim ben. <laughs> Ben daha çocuğum, ailemle yaşayacağım. <laughs> Biri demiş ki kaç senedir futbol oynuyorsun? altı. altı senedir futbol oynuyorum. Yani altı senedir lisanslı futbolcuyum daha doğrusu. on yıl sonra kendini nerede ve kimle görmek isterdin? Ya bu gerçekten güzel soru. Bunu biraz düşünmek lazım ya. Düşüneyim bakayım. Düşündüm. Ve hiçbir sonuca varamadım. <laughs> on yıl sonra kendimi eşimle ve çocuklarımla görüyorum. Ve nerede görüyorum? Evde görüyorum. Bak, bak şu an yemek masasında görüyorum. Oturuyor kahvaltı yapıyoruz. Ana, aa, ana. Yemeğimiz de yumurta. Yumurta yiyoruz. <laughs> Diğer soruya geçiyorum. Birisi demiş ki buluşma ne zaman yapacaksın? Yapacak mısın? Buluşma yapmayı gerçekten çok isterim. Yani takipçilerimle bir yerde buluşup işte fotoğraf çekilmeyi, konuşmayı, sohbet etmeyi gerçekten çok isterim. Ama şu an yani çağırsam Instagram'dan hikaye atsam işte şu gün şurada şu saatte buluşalım falan desem kaç kişi gelir ki? Bilmiyorum yani ben yapacağım. Ben orada atıyorum yani kırk elli kişi beklerken ya da yirmi otuz kişi beklerken üç beş kişi gelirse yani hevesim kırılır. Ondan dolayı biraz daha ileriki zamanda yapmak istiyorum. Bu videonun altına yorum atın. Kaç kişi ben buluşma yaparsam buluşmaya gelir. Ona göre belki yaparım. Neden olmasın, ben isterim. Şimdi sıradaki soruya geçiyoruz.
Demiş ki insanlarla kolay anlaşır mısın? Anlaşamam ya. <laughs> Yani ben ilk tanıştığım kişiye hep böyle bir şey yaparım, böyle dıştan yani sert görünürüm. Onu tanımaya çalışırım. Bir de ilk başta böyle direkt samimi olurum. Aa kardeşim ne yapıyorsun ya falan yapmam. Biraz zaman geçmesi gerekiyor insanlarla anlaşmam için. Okuyor musun demiş. Okumuyorum yani okul bitti, üniversiteye hazırlanıyorum. Bu yıl ya da önümüzdeki yıl inşallah gireceğim. <laughs> Daha belli değil. Sorular bu kadardı. O zaman videoyu bitirelim. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Videoyu beğenmeyi, kanala aşağıdan abone olmayı unutmayın. Zil butonuna da tıklarsanız ben video attığım an size bildirim gelir. <laughs> Ona da bir tıklayın. <laughs> O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.